Ve ne yazık ki bir başka acı haber. dört aylık bebeğinin yüzüne yastık bastırıp boğmaya kalkıştı. İşte böyle kurtulacağım diyerek video çekti. En hafif tabirle sıyırmış diyebileceğimiz o kadının çektiği ve kocasına gönderdiği kan donduran görüntü Türkiye'yi ayağa kaldırdı.
Böyle kurtulacağım işte o. Böyle kurtulacağım ama böyle. Öl, öl.
dört aylık bebeğini yastıkla boğmaya kalkıştı, öl diye bağırdı. Anne müsveddesinin o görüntüleri kan dondurdu.
Böyle kurtulacağım işte o. Böyle kurtulacağım ama böyle. Öl, öl.
Akıllara durgunluk veren olay Diyarbakır'da yaşandı. Eylem Kolancı'nın çektiği bu video Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Eylem Kolancı ve Mehmet Kaya çifti bir süre önce boşandı. Çiftin iki çocuğu vardı. Boşandıklarını Eylül henüz dört aylıktı. Kolancı telefonunun kamerasını açtı, bebeğinin bulunduğu odaya bir hışımla girdi. İşte böyle kurtulacağım dedikten sonra bebeğinin yüzüne yastık bastırarak boğmaya çalıştı.
İşte o. Böyle kurtulacağım ama böyle.
Mehmet Kaya eski karısından gelen bu videoyla neye uğradığını şaşırdı. Soluğu savcılıkta aldı. Polisler harekete geçti ve genç kadın gözaltına alındı. Eylül'de babasına teslim edildi.
Çocuğumuzu aldık.
Eylem Kolancı emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. İfadesinde kızına şiddet uygulamadığını, görüntüleri Eylül dört aylıkken ve eski eşini korkutmak amacıyla çekip gönderdiğini iddia etti. Adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Sosyal medya hesabından da bir paylaşım yapan genç kadın, eski eşinin ayrılığı kabullenemediği ve bu yüzden de kendisine oyun oynadığını iddia etti. Minik Eylül'ün babada kalmasının uygun olup olmayacağına ise Aile ve Sosyal Hizmetlerin incelemesinden sonra karar verilecek.
Çocuğumuzu aldık.
Nasıl bir anne bebeğini boğmaya kalkar inanılır gibi değil.